Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ersin Arıcı ve Beril Pozam'ın düğününden muhteşem paylaşımlar getirdim. Yalı Çapkını oyuncularından eğlenceli ve renkli paylaşımlar geldi. Düğünde birbirinden güzel muhteşem fotoğraflar paylaşan oyuncularımızın düğünden eğlenceli görüntüleri geldi. Beril Pozam ve Ersin Arıcı'nın düğününde renkli anlar yaşandı. Bundan muhteşem paylaşımlar geldi. Oyunculardan birbirinden yeni paylaşımlar göz kamaştırdı. Sevilen oyuncularımızın düğün töreninden eğlenceli ve renkli görüntüler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için bu görüntüleri anında yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de Ersin Arıcı ve Beril Pozam'ın düğününden Yalı Çapkını oyuncularının muhteşem paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalım.